Yaz tatili başladı, tatil bölgelerine de ilgi arttı. Adını Caretta Caretta'ların kıyısına bıraktığı yumurtalardan alan Yumurtalık'ta 2021-2022 eğitim öğretim yılının bitmesiyle birlikte turizmde canlanmaya başladı. Her yıl olduğu gibi bu sene de vatandaşlar Yumurtalık sahillerinde tatilin keyfini çıkarıyor. Otellerde doluluk oranı yaklaşan Kurban Bayramı ile birlikte %100'ün üzerine çıktı.
Şu anda yoğun bir talep var. Biliyorsunuz bir pandemi süreci, 3 senelik bir pandemi süreci yaşadık aşağı yukarı. Bu süreç içerisinde insanlar içeride kaldıkları süre boyunca dışarının özlemine, denizin özlemini şu anda çekiyorlar ve şu anda yoğunuz aslında. Bir yoğun tempoda şeyimiz var, talepler var. Temmuz ayında bayağı yoğunluk var. İleri tarihleri de alıyoruz. Ağustos'ta herkese öyle.
Kurban Bayramı'nda rağbet var mı?
Kurban Bayramı biz önceden rezervasyon yaptığımız için Kurban Bayramı hemen hemen bitti sayılır. Öyle söyleyeyim. Kurban Bayramı'nda rağbet çok fazla var. Onun dışında sadece Kurban Bayramı olarak düşünmeyelim. Burada deniz kenarında deniz mevsimi. İnsanlar bir şehrin kaosundan, bir şehrin kalabalığından, gürültüsünden kaçmak için aslında o pandemi süreci yaşadığı sıkıntılardan kaçmak için denizi tercih ediyorlar. Deniz huzur, deniz sessizlik, deniz sakinleştirici bir özelliği var. Çocuklarla beraber geldikleri zaman aileler en güzel şekilde karşılayıp onlara hizmetimizi sunuyoruz.